Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Y K S Premium kanalında iki bin yirmi üç T Y T Biyoloji konularıyla sizlerleyiz. Ben biyoloji öğretmeniniz Nebahat Avcı Bulut. Şimdi ne yapıyoruz? Sizlerle hızlıca iki bin yirmi üç T Y T Biyoloji konularımız neler? Bunlara göz atıyoruz. Bunlara göz atarken de ayrıca iki bin yirmi ikide T Y T Biyoloji'de özellikle hangi konu başlıklarından sorular gelmiş? Bunları hep birlikte irdeliyoruz. Evet, ünite başlıklarımıza bakarken arkadaşlar biliyorsunuz ilk ünite başlığımız yaşam bilimi biyoloji konusu ve burada ilk olarak işleyeceğimiz konu canlıların ortak özellikleri. Canlıların ortak özelliklerine baktığımızda burada sıra sıra sizlerle bazı başlıkları irdeleyeceğiz aslında. Bu başlıkların içerisinde beslenme, solunum yapma, hareket, büyüme, organizasyon düzeyine sahip olma, adaptasyon gibi birden fazla başlıkları konuşacağız. Bu başlıkları konuşurken aslında biz bütün bir yılın T Y T zeminini oluşturmuş olacağız. iki bin yirmi ikide gelmiş sorulara baktığımızda doğrudan bu kısımdan bir soru gelmedi ama bu demek değil ki bu ünite bizim için işte havadan bir ünite. Aslında bu ünite arkadaşlar dediğim gibi yıl boyu işleyeceğimiz diğer tüm konuların zeminini oluşturacak bir ünite. Bir sonraki konu başlığımız canlıların temel bileşenleri olacak ki orada da bir inorganik bileşikler, iki organik bileşikler diye iki temel başlıkta işleyeceğiz konularımızı. İnorganik bileşiklerde özellikle asit, baz, tuzlar, su ve mineraller başlığı üzerinde duracağız. Organik bileşikler ise biraz bizi yoracak aslında. Çünkü burada da yine başlık başlık ilerleyeceğiz. Bizler de sizler için yine konularımız çok iyi otursun diye başlık başlık videolar çekeceğiz. Karbonhidratlarla başlayacağız arkadaşlar. Lipidler diyeceğiz. Devamında proteinler, vitaminler, enzimler, A T P, nükleik asitler, hormonlar gibi başlıkları sıra sıra sizlerle açacağız. Tabii bu başlıkları işlerken arkadaşlar hemen her başlığın arkasına da olabildiğince bol soru çözümlü videolarda çekerek konuları pekiştireceğiz. Organik bileşikler başlığına baktığımda özellikle gençler iki bin yirmi iki T Y T'de bu kısımdan soru geldi. Nereden geldi arkadaşlar? Nükleik asitler konusundan soru geldi. Neresi orası? Özellikle D N A'nın olduğu bölge. Hatırlarsınız mezun arkadaşım varsa eğer aramızda gen, nükleotit ve kromozom, e, ifadeleri verildi. Bunların sıralaması soruldu. Aslında bu soruyu çözebilmek için hücre bölünmesi konusunun içerisindeki bazı bilgilere de vakıf olmak belki gerekebilir. Ama fark etmez. Burada da çok rahat D N A size net bir şekilde anlatıldığında bu soruyu gönül rahatlığıyla çözebiliyordunuz. Lokum gibi bir soruydu. Gayet kolaydı ve devam ediyorum. Burayı bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirdikten sonra artık ikinci baba ünitemize geçiyoruz.
Hücre ünitesi. Hücre ünitesinde de aslında yine kademeli bir şekilde yol izleyeceğiz. Önce hücre gruplarını ayıracağız. Prokaryot hücre ne demek, ökaryot hücre ne demek, bunlar arasındaki farklılıklar neler, bunları konuşacağız. Daha sonra bir hücreyi meydana getiren temel yapıları dışarıdan içeriye doğru sıralayacağız. Hücre zarının temel görevinden bahsedeceğiz, yapısını konuşacağız. Hücre zarının yapısını konuştuktan sonra organellerimizi öğreneceğiz. Gruplandıracağız bunları. Zarsız organellerimiz vardı, tek zarlı organellerimiz vardı, çift zarlı organellerimiz vardı. Bunların her birinin görevini ayrı ayrı öğrenmiş olacağız. Peki <clears throat> iki bin yirmi ikide buradan soru gelmiş mi? Gelmiş arkadaşlar. Nasıl bir soruydu? Merkezi koful sorusuydu. Aslında sorunun temeline baktığınızda sanki bitki ve hayvan hücresini kıyaslıyormuş gibi bir soru sormuşlardı bize. Ama cevap E şıkkında bariz bir şekilde bulunuyordu. Bitki ve hayvan hücrelerinin aşağıdakilerden hangisi ortak olarak bulunmaz ifadesi yer aldığında cevap merkezi kofuldu. Hatta şöyle bir şey daha var gençler. Tüm bitki hücrelerinde de merkezi koful bulunmaz. Merkezi koful sadece yaşlı bitki hücrelerinde bulunurdu. Bu da güzel bir soruydu ve cevabı kafa karıştırıcı değildi. Yani kısacası hücre ünitesinden ve özellikle organel kısmından iki bin yirmi iki T Y T'de karşımıza soru geldi arkadaşlar. Sonrasında hücre zarında madde taşınması başlığıyla ileri, ilerleyeceğiz. Difüzyon, ozmoz, endositoz, egzositoz başlıklarını burada işleyeceğiz arkadaşlar. Normalde eski T Y T sorularına da baktığınızda bu kısımdan da karşımıza bolca sorunun geldiğini görebiliyoruz zaten. Evet, devam ediyoruz gençler. Üçüncü ünitemiz bizim canlılar dünyası dediğimiz ünite. Aslında birçoğunuzun böyle kıllandığı bir ünite. Ancak gelmiş sorulara baktığımızda soruların aslında çok böyle net bilgilerin olduğu yerden geldiğini görebiliyoruz. Canlılar dünyası ünitesi içerisinde neler işleyeceğiz? Önce canlı çeşitliliğinden bahsedeceğiz ve canlıların sınıflandırılmasında kullanılan basamakları öğreneceğiz arkadaşlar. Hatta şu ana kadar yapılmış olan sınıflandırmalar içerisinde müfredatta var olan sınıflandırma örneklerini konuşacağız. Devamında bir tür kavramına isim verilirken nelere dikkat ediliyor? Binominal adlandırma dediğimiz özel bir yapı vardı. Bunları öğreneceğiz. Sonrasında ise canlılar alemi içerisindeki canlıları basamak basamak inceleyeceğiz. Alt domainlere bakacağız. Burada bakteriler ile başlayacağız arkadaşlar. Arkelerdir, protistlerdir, bitkilerdir, mantarlardır. En son hayvanlar alemi ve memeliler e, sınıfı diyerek aslında üniteyi bitireceğiz. Evet, uzun ünitelerimizden bir tanesi ama sular seller gibi biz bu kısımları zaten halledeceğiz. Peki canlılar dünyasından soru geldi mi arkadaşlar? Geldi. Nereden geldi? Çok güzel, kolay bir yerden geldi arkadaşlar. Neresiydi orası? Mantarlar alemiydi arkadaşlar. Mantarlar aleminin özellikleri zaten çok çok kafa karıştırıcı özellikler değil. Demişti ki aşağıdakilerden hangisi mantarların ortak özelliklerinden değildir? Nedir arkadaşlar?
Bütün mantarlar çok hücreli olmak zorunda değildi. Bazı mantarlar tek hücreli, bazı mantarlar çok hücreliydi. Sorunun geldiği kısım da burasıydı. Yani yine güzel, kolay bir soruyla biz aslında bu üniteyi geride bırakmış olduk. Evet, hücre bölünmeleri ünitemiz arkadaşlar en sevdiğimiz ünitelerden bir tanesi. Artık bundan sonrası birazcık daha zevkli geçiyor. Hücre bölünmelerinde de sırasıyla neleri öğreniyorduk? Bir kere hücrenin bölünme nedenleri neler? Neden bizim hücrelerimiz bölünüyor? Bunlar üzerine birazcık e, bilgi birikim yapıyorduk. Sonrasında hemen mitoz bölünmeye geçiş yapıyorduk arkadaşlar. Mitoz bölünme evrelerini öğreniyorduk. Sonrasında eşeysiz üremeyi araya serpiştiriyorduk. Sonra dönüp mayoz bölünme ve eşeyli üreme diyerek bu üniteyi de bitiriyorduk. Peki bu üniteden sorumuz geldi mi? Geldi. iki bin yirmi iki T Y T'de bu üniteden sorumuz geldi. iki bin yirmi birde buradan soru gelmemişti arkadaşlar. O zaman demek ki şöyle bir algımız olmamalı. Aa, hücre bölünmelerinden soru gelmiyor, ben buraya çalışmayayım. Hayır, böyle bir şey yok. Buraya çalışmazsan kalıtımız kalarsın. Doğal olarak altı tane ünitem var. altı tane ünitenin hemen her başlığından her sene soru bir şekilde geliyor arkadaşlar. Peki hücre bölünmeleri sorumuz nasıldı? Hücre bölünmeleri sorusu arkadaşlar görsel üzerine bir soruydu. Bize bir hücrenin farklı bölünme aşamaları verilmişti. Hatta o bölünme aşamalarının içerisinde görsellerde mayoz ve mitoz bölünme görselleri birbirinden farklıydı. Ve soruda şunu soruyordu. Hangileri mayoz bölünmeye aittir? Hangileri mitoz bölünmeye aittir? Yani gruplandırma sorusuydu. Kolay bir soruydu. Bu kısmı da bu şekilde rahatlıkla halledebiliriz diye düşünüyorum. Yani en azından zorlanabileceğimiz herhangi bir şey burada olmadı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sona doğru yaklaşırken arkadaşlar kalıtım ünitesi karşımıza çıkacak. Hani hocam biyoloji çok sözel ya, yani hiç mi sayısal bir şey öğrenmeyeceğiz? Öğreneceğiz arkadaşlar. Özellikle olasılık ilkelerinin en net bir şekilde kullanıldığı yer bizim için kalıtım olacak. Mendel ilkelerinden bahsedeceğiz. Mendel'in çalışmalarından bahsedeceğiz. İlk olarak devamında çaprazlamalara gireceğiz. Monohibrit çaprazlama, dihibrit çaprazlama, polihibrit çaprazlama, kontrol çaprazlama gibi sırasıyla çaprazlamaları öğreneceğiz. Bunların örneklerini çözeceğiz. Sonra gençler cinsiyete bağlı kalıtıma geçeceğiz. Burada da özellikle X ve Y kromozom üzerinde duracağız. X kromozom üzerinde ve Y kromozomu üzerinde aktarılan hastalıkları öğreneceğiz ki bu kısım çok önemli. Çünkü bu kısmı ne kadar iyi öğrenirsem bir sonraki konu başlığındaki soy ağacı analizleri sorusunu da sorularını da o kadar rahat çözebileceğim. Soru geldi mi? iki bin yirmi iki T Y T'de geldi. Zaten kalıtımdan her yıl soru geliyor arkadaşlar. Özellikle nereden geliyor? Tabii ki soy ağacı kısmından geliyor. Nasıl bir soru geldi karşımıza? Bize Minimal bir soy ağacı verildi ve özellikle X'e bağlı kalıtımda çekinik olan yani resesif olan bir karakterin aktarılmasıyla ilgili soru soruldu. Yine çok kafa karıştıracak ve zaman alacak bir soru değildi. Gönül rahatlığıyla e, orta düzey kalıtım çalışan herkesin çözebileceği bir soruydu. En son genetik varyasyonlar diyeceğiz arkadaşlar ve kalıtımın genel ilkeleriyle birlikte bu üniteyi de aslında halletmiş ve sonlandırmış olacağız diyebilirim. Ve işin en zevkli kısmındayız arkadaşlar. Artık son ünite başlığımıza geldik. Hangi ünitemiz bizim? Evet, ekosistem ekolojisi dediğimiz ünite arkadaşlar. Eskiden biz ekolojiyi böyle dolu dolu tek bir konu başlığı altında anlatıyorduk. Tertemiz işin içinden çıkıyorduk. Ancak şimdi dokuzuncu sınıfın, onuncu sınıfın, on birinci sınıfın hatta on ikinci sınıfın arkasında böyle küçük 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 farklı konular var. T Y T kısmında özellikle ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları oldukça önemli. Bu üniteden de her yıl mutlaka soru geliyor. Böyle bakıyoruz. Ekosistem ekolojisi ile ilgili ilk olarak gençler biz kavramları öğreneceğiz ve kavramlar üzerinde baya baya örneklemeler yapacağız. Sonra madde akışı ve enerji akışını öğreneceğiz arkadaşlar. Devamında madde döngülerini öğreneceğiz ki burada özellikle karbon döngüsü, su döngüsü ve azot döngüsü. Bizim için hayati olan üç tane döngü. Burası sorular yoğunluklu olarak azot ve karbon döngüsünden karşımıza gelecek. Sonra güncel çevre sorunları ve insan dediğimiz bir başlık, e, karşımıza çıkacak ki burada aslında hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, ses kirliliği, ışık kirliliği, radyoaktif kirlilik daha da çoğaltabiliriz. Bu başlıkların tamamını irdelemiş olacağız ve bu kısımdan yine iki bin yirmi ikide gençler T Y T sorusu geldi. Aslında şöyle doğrudan bu kısımdan değil de biraz daha genelleyici bir soru geldi. O da neydi? Sürdürülebilirlik sorusuydu arkadaşlar. Sürdürülebilirlik dediğimiz şey her türlü olumsuz şarta rağmen doğadaki dengenin, e, bozulmadan ilerlemesi demek biliyorsunuz. Bunun üzerine yine bir yorum sorusu karşımıza geldi. Açıkçası madde döngüleri vesaire gibi böyle birazcık daha bizi zorlayan bunca konu başlığı içerisinde yine en rahat soruyu çözebileceğimiz başlıktan soru karşımıza geldi diyebiliriz. Son olarak doğal kaynaklar ve biyolojik çeşitliliğin korunması dediğimiz bir kısım karşımıza gelecek ve bu kısımla ilgili sorularımızı, e, soru çözümlerimizi yapmış olacağız birlikte diyebiliriz. Evet, aslında şöyle bir akışa baktığımızda çok çok fazla T Y T, e, konumuz bizim yok diyebiliriz. Yani A Y T kadar bizi T Y T zorlamayacak gençler. Ve artık sistemin geldiği yapıya da baktığımızda biyolojiyi ortalama düzeyde çalıştığımızda gerçekten yapılabilecek bir ders. Videoları düzenli takip ettiğinizde, notlarınızı düzenli olarak aldığınızda, soru çözüm videolarına dikkat ettiğinizde gayet rahat altıda altı yapacağız biz bu sene. Kendinizi lütfen bu anlamda inanın ve güvenin. Tabii bununla birlikte hemen size artı bir müjde veriyorum arkadaşlar. Geçen yıl, ondan önceki yıl sürekli videolarımıza Benzer yorumlar yapıyordunuz. Hocam biyolojide çok fazla not var. O kadar çok yazıyoruz ki artık kolumuz kapıyor, kopuyor ve sizi dinleyemiyoruz diyordunuz. Bizler de arkadaşlar sizlerden gelen bu e, talepleri, ricaları, bu feryatları göz ardı etmedik ve video uyumlu kitaplar çıkardık. Video uyumlu kitapları alıyorsunuz, videonun başına oturuyorsunuz ve bizlerle birlikte aynı anda arkadaşlar konuları işliyorsunuz. Not almanız gereken yerler varsa üzerine biz bir şeyler yazıyorsak notlarınızı alıyorsunuz. Birebir eşdeğer notlarımızla kitaplarımız raflarda yerini almaya başladı arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Premium kanalımıza üye olmayı unutmayın. Her birinize iki bin yirmi üç Y K S sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Mutlu, huzurlu, başarılı bir dönem bizlerle olsun. Görüşmek üzere.